Dünya Salon Atletizm Şampiyonası'nda heyecan devam ediyor. Organizasyonda ülkemizi temsil eden son atlet İlham Tanuyi Özbilen 1500 metre finalinde piste çıktı. İstanbul'da gümüş madalya kazanan Özbilen bu kez 5. sırada kaldı. Bu dalda altın madalyayı Cibutili atlet Ayanle Süleyman kazanırken Etiyopyalı Aman Wote gümüş, Faslı Abdalati Igueder ise bronz madalyanın sahibi oldu. Kadınlar gülle atmada Yeni Zelandalı Valerie Adams 20 metre 67 santimetrelik atışıyla 9. Dünya Şampiyonluğunu elde etti. Kadınlar 60 metre engelde son olimpiyat ve dünya şampiyonu Sally Pearson ünvanını koruyamadı ve Birleşik Amerikalı atlet Nia Ali'nin arkasında kalarak gümüşle yetindi. Fransız dünya rekortmeni Renaud Lavillie'nin olmadığı erkekler sırıkla atlamada 5 metre 80 santimetreyi geçen Yunan atlet Konstantinos Filipidis altın madalyanın sahibi oldu. Kadınlar 400 metre yarışını Birleşik Amerikalı Francena McCorory kazanırken Bahamalardan genç atlet Miller bronz madalya kazandı. Erkekler 400 metrede kürsünün ilk basamağına Çek atlet Pavel Maslek çıktı. Kadınlar 3 adım atlamada 14 metre 46 santimetrelik atlayışıyla Rus atlet Yekaterina Koneva dünyanın en iyisi oldu. Kadınlar yüksek atlamada altın madalyayı 2 metreyi geçen Rus Maria Kuchina ve Polonyalı Kamila Litvinko paylaştı.
Блять, 1 сантиметр сложно.
Şampiyonanın 3. ve son gününde 12 dalda madalyalar sahiplerini bulacak.